Herkese merhabalar, ben Emre Metin. Bugün İlyas Bey'in e, Sakarya Karapürçek'te yaptığımız evindeyiz. yetmiş beş metrekarelik yapmış olduğumuz evini İlyas Bey'den de bir dinlemek istedik. Prefabrik evi neden tercih ettiniz? Neden betonarme yerine prefabrik ev tercih ettiniz? Ve sonrasında aslında bu süreç nasıl oldu? Hepsini bize bir serüven gibi anlatırsanız çok seviniriz.
<laughs> Ee, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Ee, bize bu evin kurulumundan şu kahve içişimine kadar da yapmış olduğunuz hem destekten hem de tabiri caizse e, bir firma gibi değil de bir arkadaş gibi ortamdan dolayı ben teşekkür ediyorum. E, prefabrik evin kurulumu e, daha, daha doğrusu tercih etmemin sebebi birçok sebebi var. Tabii ki bazı maddi konuları falan olabilir ama e, ben buraya, burası imarlı bir yer bu arada. E, ben buraya e, betonarme de yapabilirdim. E, fakat prefabrik e, kurulum hem bulunduğumuz e, coğrafyadan dolayı deprem konusu var. E, hem daha pratik, daha kurulum kolay. Hem e, istediğim projeyi çizebiliyordum. Hem e, kurulum aşamasından bitiş aşamasına kadar çok daha kısa bir süre. E, tabii herkesin kendine göre bir programı var. E, ben de çok fazla e, zamanım yoktu. Daha hızlı bir evi tercih etmem gerekiyordu. E, bunun için prefabrik evi seçtim. E, bunun için de e, biz tabii bazı e, araştırmalar yaptık. E, benim için en iyi ideal ev olduğunu e, şey yaptım, e, gördüm. E, sağ olsun arkadaşlar da çok yardımcı oldular. Bizim için de çok daha kolay, yani karar verme konusu daha kolay oldu bizim için. Yapım aşaması da çok kolay oldu. Ben bu kadar ben bu kadar beklemiyordum açıkçası yani.
Kaç gün sürdü?
<laughs> Yani e, benim ruhsatım altı ayı geçti.
Kaç gün sürdü?
altı ay belki daha fazla oldu falan vesaire. Ruhsat alma işlemleri. Evin kurulumu usta geldi. Ben de o arada İstanbul'dan geliyordum bu arada. Bir geldim, evin neredeyse yarısı bitmiş. <laughs> O kadar hızlı oldu diyelim. Yani üç günde falan bitti.
Üç gün mü sürdü?
üç günde bitti.
Süper.
E, hatta ben aldığımda bana altı gün gibi bir süre vermişlerdi. Yani maksimum altı günde biter demişlerdi.
Evet.
Ben üç günde bitti yani, sağ olsun.
Evet.
Ustaları da zaten işi biliyorlardı. Bayağı bir hakimlerdi. E, her şeyi hızlı bir şekilde plan programını yaptılar. üç güne bitirdiler.
Süper. Peki evin içerisinde kışı da gördünüz siz.
Evet.
Peki yaz kış performans nasıl? Yani yazı da gördünüz, kışı da gördünüz. Bu performanslar nasıl?
Ya, tabii insan aklına soru işareti olabiliyor yani.
Bir, bir sobayla, ha, bir sobayla.
Ben alırken bile arkadaşlar, yani belki bir veya da iki kişi dışında veya da tektim açıkçası, ama onun dışında herkes şey yap diyorlardı bana. Biz yardımcı oluruz, biz yaparız, gel betonarme yap falan vesaire. Hatta buranın imarı üç katlı. Herkes bana üç kat yap diyordu. Ben İstanbul'dan geliyorum zaten. İstesem burada o zaman apartmanda çıkıp da buraya gelmezdim.
Tabii tabii.
Yani böyle bir şey tercih etmezdim. Ee, yani prefabrik evin içerisinde kışta geçirdim dediğiniz gibi.
Evet.
Ee, içeride bir tane şey aldım. Ee, Kuzineli bir tane şömineli soba aldım. E, o zaman bana demişlerdi yani küçük bir soba da ısıtır demişlerdi. Yani o zaman tabii yaparken çok aklımızda soru işareti kaldı. Yani kışın nasıl olur, ısınabilir miyiz vesaire, sıkıntı yaşar mıyız diye. Zaten kışın yapmıştık biz burayı. Aralık ayında yaptık. Üç günde bitti falan, hemen direkt kurulumu falan derken yaptık.
Evet.
Sobayı da aldık. Yani bütün kapıları açıyorum. Evin ortasına sobayı koyuyorum. Emin olun atletli geziyorum. O derece yani.
Süper.
<laughs> Çok sıcak.
Ya demek ki artık hani sıcaktan bunalıyorsunuz o kadar yani.
Gerçekten sıcak. Yani ben biraz fazla abarttım herhalde diyeceğim. Yani ama ben o şey şömineli almıştım. Biraz da heyecan vardı tabii.
Yazında evet, evet, süper.
Biraz da şey vardı, sevinç vardı ilk geçtiğimiz zaman.
Evet.
Ama gerçekten evin her tarafını e, şimdi çocuklar başka bir odada, biz başka odada yatıyoruz. Bazen misafirler de ağırladık bu arada evde.
Aa, süper.
E, o yüzden e, sobayı yakıp bütün odaları açtıktan sonra her taraf gerçekten iyi ısınıyordu.
Yazında gayet serin, hiçbir problem yok diyorsunuz.
Sıkıntı yok. Yazın da şu anda zaten görüyorsunuz.
Yani sıcak var ama evet.
Şu anda beraberiz. Yani çok iyi. Ee, şu anda ben açıkçası çok memnun oldum. Arkadaşları da önerdim.
Çok teşekkürler.
Ee, çünkü bizzat kendim şu anda yaşadığım tecrübeleri onlara anlatıyorum. Bana soruyorlar yani nasıl falan vesaire diye.
Evet, evet, evet.
İçinde birçok şeyi kendim yaptım yani şöyle diyeyim yani. Ee, bazen insanlar soru işareti oluyor. Ya banyosuna bir şey koyuyor, koyulabiliyor mu? Çünkü prefabrik ev diye düşünüyorlar.
Evet, evet.
Ee, oranın izolasyonu farklı. E, mermeri şu anda fayansını falan her şeyini ben yaptım. Gayet sağlam. Hiçbir şey yok.
Hiçbir problem yok.
Hiçbir problem yok. Düşme falan yok. Tutmama olayı falan gibi şeyler söylendi. Hiçbir problem yok. Ben banyoda şey mutfak dolabını çaktım. Tabiri caizse hiçbir şey olmadı. Duvarlar şu anda sapasağlam. Hiçbir şey yok. Ee, per, şey, ne diyorlar ona, perdelikler için o e, her şeyi kendim yaptım. Hiçbir sıkıntı yok. Normal bildiğiniz ev. Ama çok daha pratik, çok daha kolay.
Çok güzel. Çok güzel. Çok teşekkür ettik.
Çok daha güzel.
Sağ olun e, dediğiniz her cümle için.
Ben teşekkür ederim.
E, evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Görüşmek üzere.